Gençler, ikinci sorumuz. Parçada boş bırakılan yere düşüncenin akışına göre aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Daha önce de yapmıştık. İki tane ipucumuz var. Hem kendisinden önceki cümleye bakıyoruz, hem de kendisinden sonraki cümleye mutlaka bakıp değerlendiriyoruz. Klasik tanımıyla tiyatro, önceden metne şöyle bakmıştım, burası noktada virgül olacak. Klasik tanımıyla tiyatro yazılmış ya da tasarlanmış bir metnin belli bir mekanda, belli bir zaman dilimi içerisinde oyuncular tarafından canlandırması gerçekleşen sanattır. İşte mekan, zaman, oyuncular dedi. Tiyatronun tanımını yaptı. Tiyatro sanatı oyun, oyuncu, izleyici, sahne, suflör, yazar, kostüm, makyaj, dekor gibi temel ögelerden oluştur. Bir sürü temel öge saydı. Sonra boşluğumuz var. Daha sonra demiş ki Baltacıoğlu Tiyatro Nedir adlı eserinde bu konuyla ilgili olarak tiyatro unsurlarını ele almakta, yani şu tiyatro ögelerini ele almış ve oyuncu dışında tüm ögeler tiyatrodan çıkarılsa dahi yine tiyatrodan bahsedebileceğini öne sürmektedir. Yani sadece oyuncu yeterliymiş tiyatro diyebilmek için. Diğer ögelerin hiçbirine gerek yok diyor. İlginç. Şimdi bundan sonra şu araya ne koyabiliriz? Kendisinden önceki cümle bir sürü öge var tiyatronun. Kendisinden sonraki cümle sadece oyuncu var tiyatronun ögesi olarak ya da sadece oyuncu yetiyor. Bu yüzden tiyatronun kimi zaman halkı eğitmek, halkta sanat estetik duygusunu uyandırmak için bir araç olduğu ileri sürülebilir. Halkı eğitmek için araçmış. Araya giriyor mu? Yani ögelerden bahsedecek ve oyuncudan bahsedecek. Bunun yanında tiyatronun tek temel ögesinin oyuncu olduğuna yönelik görüşler de yok değildir. Baltacıoğlu'nun görüşü. Çok güzel bir şekilde bol oldu. Diğer seçeneklere bakmaya gerek var mı? Acaba arada kalabilir miyiz? Bakalım isterseniz. Bununla birlikte yaşanan bu süreçte tiyatronun hayatın bir yansıması olarak kişiler arası iletişime yaptığı ve yapacağı katkılar hiçbir zaman reddedilmemiştir. Böyle bir şey yok. Yansıma yok, katkı yok. Bu durum bize tiyatro metinlerinden ve temsillerinden yararlanmanın bireylerde bir takım beceriler geliştirmek için kullanıldığı göstermektedir. Bir beceri yok. Tiyatro metinlerde her türlü dil öğretim etkinliğinin dil gelişiminde önemli bir yeri vardır. Dil gelişimi yok gençler. Bolu seçeneği hem kendisinden önceki cümleye bakıyoruz, hem kendisinden sonraki cümleye bakıyoruz. Tam olarak oturuyor. İki tane ipucumla değerlendirirsem soru gerçekten çok kolay olur. İkinci sorumuzun doğru cevabı Bolu gençler.